Sesi açık zaten.
Me.
Çok yakınlaştırmayı yapmışım ya. Sesi açık zaten Efe.
Başlattın mı?
Başlattım.
Merhabalar arkadaşlar. Yine ikinci bölümde karşınızdayız.
Bataryam %3.
Al o zaman.
Ay, 13 diyorum. 13 ama gene de az gözüküyor. Mini. Küçük bir çizgi var bak. Minik.
Başar.
Bir de telefon işareti var. O ne ki?
Tablet demek o.
Telefon işareti ama.
Biliyoruz ya. Bir günde 3 bir araya gelince videoların arka arkaya gelmesi gerekiyor. Yoksa sezonu bitiremeyiz.
Evet.
20 günde falan biter sezon.
Hı.
60 çekeceğimiz için
60 veya 70 çekeriz ya.
75. 20-25 gün sürecek. O da hafta sonları 25 hafta falan sürecek. Bir günde 3-4 video yükleyeceğiz. Tablet kasıyor. Çok özür dileriz. Çok çok özür dileriz. Tablet çok kastı. Bir yüzümüzü göstermek istemiyoruz.
Evet.
Öyle bir video çektik ama yüklemedik YouTube'a. Çaktık ya. Devam ediyoruz. Arkadaş yine değiştiriyor ya.
Ama ben öyle oynayamam. Sen biliyorsun. Efe'yle bir anlaşma yapmıştık. İki kez yanarsa ben geçiyorum. Ben iki kez yanarsam Efe geçiyor.
Kötü gözüküyor. Biz de farkındayız ama ne yapalım? Bundan yapmak zorundayız. Benim tabletimden çekerdik normalde ama benim tabletim ablamın üstüne kayıtlı olduğu için YouTube'da o yönü kötü, yükleyemiyoruz. Aa, Barış da şak diye şak şak diye yüklüyoruz.
Çünkü benim üstüme Google hesabı var da. Efe'nin yok.
Ben açmadım. Bu arada şarjı %11.
Efe çok yakınlaştın.
Burada hızımız var. 71 de.
Efe onları göstermemiş miydik daha önceden zaten?
Çok yaklaştırdık. Şöyle şöyle. Çarpınca yavaşça o arabalar kayıp gidiyor.
Bir kez yandım. Sadece bir kez.
Biliyoruz. Size o hediye araba, sürpriz araba yapacağız.
Almaya çalışırken çarptım.
Bir daha oyna zaman.
Tamam.
Salonda çekiyoruz, hiç rahat olmuyor. Saat de bayağı geç olacak yani. 4 dakikalık bir videomuz oldu. Biz 10-15 dakika sürdürmeyi düşünüyoruz.
Frenleri mükemmel. Şuna bir bakın. Hemen düşürüyor. Bana fren yapmamı söyledi ama. Böyle kırmızı yaptı.
Yarın sabah çekebiliriz. Çok kötü gözüküyor.
Yandık. Çok kötü.
İyi günler, iyi yayınlar.
Oo.
Abone olmayı.
Abone olmayı unutmayın.